Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresinin 159. ayetinde فَبِمَا rahmetin minallah, Allah'tan bir rahmet olmak üzere linte lehum, onlara yumuşak davrandın. Velev kunte fazzan galizal kalbi, sen katı kalpli bir kimse olsaydın la nefazzu min havlike, senin etrafından çekilip giderlerdi buyuruyor. Şimdi Cenab-ı Hak peygamberin, ki bu ayet Uhud Savaşı'ndaki yenilgiden sonra gönderilen ayetlerden birisi. Cenab-ı Hak peygamberini insanlara güler yüzlü, yumuşak davranmakla ve katı kalpli olmamakla övüyor ve bunun etrafında insanların, Müslümanların kalmaları sebebi olarak gösteriyor. Bu ayetten anlayacağımız mana nedir? İnsanların, bilhassa Müslüman olduğunu iddia eden insanların diğer insanlara karşı yumuşak, güler yüzlü davranmaları, katı kalpli davranmamaları gerektiğidir. Şimdi bugünün sosyal medya platformlarına bir bakalım. Buralarda bütün sosyal medya platformlarında, başta Twitter olmak üzere, TikTok olmak üzere, Facebook, Instagram olmak üzere bütün sosyal medya platformlarında kendilerini Müslüman olarak takdim eden insanlara bakalım. Konuştuklarında, yazdıklarında yumuşak, güler yüzlü, insanları kazanmaya çalışan bir üsluba mı sahipler? Yoksa katı kalpli, insanları dinden nefret etmeye çabalayan, adeta dinden nefret ettirmeye çabalayan bir üsluba mı sahipler? İkincisi olduğunu söylediğinizi duyar gibiyim. Maalesef ben de bundan şikayetçiyim. Kendisini Müslüman olarak niteleyen insanlar diğer insanlara karşı asla hoşgörülü davranmıyorlar. Onları kazanmak için, onlara da İslam'ın güzelliklerini sunmak için değil, sanki aksine onları dinden uzaklaştırmak için çabalıyorlar. Bunu bir an önce bırakmak gerekir diye düşünüyorum.